Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize matematik defteriyle devam ediyoruz. Matematik defterinde gördüğünüz gibi adınızı, soyadınızı ve sınıfınızı yazmanız yeterli olacaktır. Matematik defterimizi açtığımız zaman yine iç kapağında da isminiz ve sınıfımızı annemizle birlikte yazıyoruz. Ve sayfa 2'de daha önce de öğrendiğimiz bir sayı karşımıza çıkıyor. Yukarıda bir tane ne görüyoruz? Şemsiye. Bir şemsiye var. Altında da sayı ile 1 ve yazı ile 1 yazıyor. Şimdi biz de diğer kutucuklara örnekteki gibi aynı şekilde etkinliğimizi yapıyoruz. Burada bir şemsiye var. Buraya ya şemsiye ya top ya balon, istediğimiz şekilde bir şey çiziyoruz. Ben buraya bir tane balon çiziyorum. Birinci çizgiye sayı ile 1, biri nasıl yazıyordum? Yukarı doğru başını, aşağı doğru ayağını yapıyorum. Sayı ile 1'i yazdıktan sonra yan çizgiye yazı ile 1 örneğe bakarak yazı ile 1'i tamamlıyorum. Çizgimden geliyorum, dönüyorum, göbekli bir baba yapıyorum. Yanına küçük noktalı bir yağmurcuk ve bir çeşme yapıp yazı ile birimi tamamlıyorum. Diğer bölümlere de örnekte yaptığım gibi bir tane nesne çiziyoruz. Altına da sayı ile 1 ve yazı ile 1'i yapıp aşağıya kadar tamamlıyorum. İkinci sayfa bittikten sonra yan tarafta üçüncü sayfaya geçiyorum. Burada ne görüyorum? Bir tane elma, sayı ile 1 ve yazı ile 1. Bunları her gün her satıra yazarken mutlaka okuyorum. Bir satır boş bırakıyorum. Elmanın altındaki satır boş kalacak şekilde diğer satıra geçiyorum. Bir tane elma çiziyorum. Sapını da koyuyorum. Elmanın altına bir elma. Sayı ile birin altına sayı ile bir. Yazı ile birin altına da kurallara uygun bir şekilde göbekli baba, noktalı bir yağmurcuk ve bir de çeşme yaparak bir yazısını oluşturuyorum. Alttaki satırı atlıyorum, boş bırakıyorum, minik bir nokta koyuyorum. Bu satıra hiçbir şey yazmıyorum. Sonra yine bir tane elma, bir elmanın altına bir elma, birin altına bir, önce başı, sonra ayağı. Yazı ile birin altına da yine yazı ile bir yazıyorum. Önce göbekli baba, daha sonra noktalı bir yağmurcuk ve çeşme ile bitiriyorum. Bu sayfayı birer satır atlayarak aşağıya kadar tamamlıyorum. Yazı ile biri ve sayı ile biri yazarak öğreniyorum. Tekrar görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.